Merhaba arkadaşlar. Veliaht'ın 5. bölümü izledik. Güzel bir bölümdü. Ağa'nın beynindeki tümörden dolayı bayılıp düştü. Hastaneye kaldırıldı. Derya yetkiyi almaya çalıştı ama vezir bütün imza yetkisini geline verdi. Gelin dediğimde anladınız. Zafer balıkçının oğlu çıktı. Ağa'nın karısıyla önceden bir ilişkisi varmış. Zafer onun oğluymuş aslında. Ağa aslında karısını öldürtmüş. Yani Zafer Ağa'nın da oğlu değil. Yani Ağa'nın oğlu yok. 3 tane kızı var. Yahya ile aralarında yine bir kıvılcım oldu ve beraber restoranda oturup yemek yediler. Derya Yahya'ya işbirliği teklif etti. Bakalım öbür bölümde ne olacak. Timur yetkileri yavaş yavaş otogarda yetkiyi eline alıyor. Ama annesini ve kardeşini özlediğini gördük bu bölümde de. Zaten bu bölümde az kalsın kardeşiyle karşılaşacaktı. Öbür kardeşini içeriden, yani ağanın kızını içeriden, yani gözaltından kurtarmak için karakola gitti ve karakolda az kalsın kız kardeşiyle karşılaşacaktı ama denk düşmediler. Yahya'nın kardeşi de Timur'u vurdu. Bakalım neler olacak. Ağa uyandı bu arada. Bu sefer de Timur vuruldu.
Dediğim gibi Zafer, öbür Zafer'de hizmetçiyle işi iyice içli dışlı olmaya başladılar. Bence finalde şöyle bir şey olacak. Hizmetçiyle evlenebilir diye düşünüyorum. Hastaneye gittiğinde Zafer yine onun yanında gitmek istedi ama gene dışarı çıkamadı. Biliyorsunuz Timur'un yaşadığını aileden kimse bilmiyor. Bakalım ortaya ne zaman çıkacak. Timur'u Yahya'nın kardeşi vuracak. Acaba vururken onu gördüler. Bakalım ne olacak? Göreceğiz. Biliyorsunuz o Yahya'nın kardeşini oynayan zat Kızılcık Şerbeti'nde Ömer'in oğlunu oynuyordu. İzleyeniniz varsa bilir. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın. Derya resmen babasıyla bir cenge girişti diyebiliriz. Hoşça kalın. Bu arada da Ağa'nın hiç oğlu olmadığını da öğrenmiş olduk. Yahya ve Yahya'nın babasıyla ve karısını da öldürmüş olduğunu gördük. Zafer'de, evdeki Zafer'de balıkçının restoran sahibinin oğlu olduğunu öğrenmiş olduk. Bu bölüm pek Zafer'in arkadaşını göremedik. Ama diğer bölümlerde görebiliriz. Hoşçakalın.